Neredeyiz? Şuralarda.
Şu şuralarda.
Şu an Yenişehir altmış yedi yirmi yedi bağlantısındayız başkanım.
Heh, şuradayız. Şu yolu bağlıyoruz.
Evet.
Siverek çıkışı.
Kaç kilometre burası?
Toplam beş kilometre
Toplam beş.
beş
başkanım.
Şurası
kilometre.
Şurası beş yüz metre yapılmış, dört buçuğunu yapacağız.
beş yüz metre mevcut asfalt başkanım.
Dört buçuğunu Allah nasip ederse
Evet.
Bunu bu şekilde bağlayacağız inşallah başkanım.
bitiriyoruz. Tamam.
Bir buçuk kilometrede başkanım bu dönem terasmana getirdik ki asfaltını tamamlayabilelim.
Evet.
Şu kısmı eksikti.
Terasmanı da bu sene içerisinde tamamladık.
Hı.
Şuralarda bir kamulaştırma durumumuz vardı. Bir tarla durumu da vardı.
Evet.
Yani inşallah bu yol tabi Urfa Diyarbakır
Evet.
Evet başkanım.
yoluna, özellikle şehir içi geçişine ciddi katkı sunacak.
Çok büyük rahatlatacak başkan.
Bunu inşallah Allah nasip ederse hep birlikte bu çevre yolumuzu açtığında rahatlatacağız.
Bir de başkanım çok yaya kazası da oluyor.